Merhabalar arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz. Sweet Bonanza'dayız. Bugün artık Sweet Bonanza'dan bir para almamızın zamanı geldi. Yeter. Vere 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 usandık. Hemen iki bin liralık bir satın alıyorum. Bu arada on yedi bin liram var. Yayındaydım az önce. Yayından çıktım. Bir yüksek kasayla, yüksek betle şu oyunda bir şansımı denemek istiyorum. iki bin lira aldık. Sesini biraz kısayım. Şöyle on beşe getireyim. Başladık. Devam et. Boş. Ulan bu boş geçer mi be o kadar X? Boş. Hadi yavrum. İndir X. Bomboş geçti. Üzümler. İndir oğlum bir yüz X. Abi şu muzlar, bu maviler nasıl patlamaz? İnsan hayret edecek. Son el. Ne yaparsın ki yapsan son elde? Hiçbir şey. Moral bozmuyoruz. üç bin lira. Bu oyunda şansım bir türlü gülmedi arkadaş, anlamadım muhabbeti. Devam et. Muzları bile vermiyor baksana. Yanlış zamanda mı giriyoruz? Anlamadım gitti. Millete gelince çatır çatır, bize gelince sıfır. Evet. beş x veriyor. İndir oğlum hadi bu sefer. İndir bir yüz x. İndir lan bir yüz x. Yani fena değil bu eli de. Geç kaldı. Seni para almadan bırakmayacağım oyun. <clears throat> Her bir beş bin liralık. İnat oldu artık bu oyun bende. Alamadıkça saldırıyorum. Alamadıkça saldırıyorum. Hadi bakalım. Bismillah dedik. Şuraya bakar mısın?
Abi bomboş gidiyor, bomboş. beş milyarın hakkı bu mu yani? Bu mu beş milyarın hakkı? Şuraya yüz x'in gittiği yere Allah belanı versin. beş milyara üç yüz yirmi beş. Helal olsun. Artık verir herhalde. İkidir boş yapıyor. Hadi oğlum artık bak on bin liralık aldık. Sinirlendirme, germe. Hadi. Ya bomboş geçme şimdi. Lanet olsun seni gibi oyuna. Harbiden elli x de boşa gitti. Senin gibi oyuna lanet olsun. Allah seni ya... Tövbe estağfurullah ya. Artı beş veriyor. Şerefiniz. Allah belanı versin oyun gibi. Ulan şuna bari X verirsin. Tüh! Allah bin türlü belanı versin oyun gibi. on milyara dokuz yüz lira verdi. Of of. Böyle bir muhabbet olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle şerefsiz nalet bir şey olamaz. Bütün enerjimi aldı götürdü oyun. Tövbe estağfurullah ya. Allah belanı versin oyun gibi.
Hayret, nasıl geldin? Elle çevirirken geldi yüz seksen liradan. Hadi oğlum. Buradan dönelim bak lütfen artık ya. <clears throat> Yeter artık. Sigara yakacağım. Çok gerildim çünkü. Sesim bile değişti ya. Hadi bak buradan lütfen. Hadi başladık. Abi boş geçiyor. Boş. Allah belanı versin, boş geçiyor ya. Ara... Yok amına kodumun oyunu. Yuh. Yuh. Ananı karını sikeyim senin oyun gibi. Yuh. Allah belanı versin. Amına kodumunun oyunu. Senin ananı sikeyim oyun gibi. Tüh, Allah belanı versin. <clears throat> Bu videoyla da Bonanza'nın pişmanlık olduğunu bir kere daha tescillemiş olduk. Siz siz olun, uzak durun arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.